Merhabalar, ben yüzme antrenörü İsmet Sezgin. Yüzme branşı ile ilgili tüm tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Konuları ele alış şeklimiz şu şekilde olacak. Her hafta bir video ekleyeceğim. Bir video teknik anlatım, diğer videoda bir konu, sizden gelen sorular olabilir veya benim belirlemiş olduğum bir konu olabilir. Bu şekilde ilerletmek istiyorum. Örneğin herhangi bir koordine çalışması. Bu çalışmayı tümden ele almak istiyorum. Yani antrenmanın nerelerinde kullanırız, setlerin neresine yerleştirmeniz lazım, açılar ve anlatım. Yani bir koordine nasıl anlatılır? En basitten zora doğru ilerleyecek konularımız. İlk olarak serbest teknik yüzmeyi ele alacağız. Sonrasında sırt teknik yüzmeyi, kurbağa teknik yüzmeyi ve kelebek olarak ilerleteceğiz. Tekrar örneğin palet nerede kullanılır? Niçin palet kullanmamız lazım antrenmanlarda? Hangi setlerde kullanmalıyız? Veya paletin amacı nedir? Gibi birçok konuyu yüzmeyle ilgili ele alacağız. Ve ilk videomuz haftaya tahminim Perşembe veya Cuma günü eklemeyi düşünüyorum. Her hafta takipte kal ve beraber yüzme branşı ile ilgili sohbetimizi gerçekleştirelim. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere.